Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Derya Yanık'ın biyografisi atama kararının ardından gündeme geldi. Avukat Derya Yanık, daha önce AK Parti içerisinde çeşitli görevlerde bulundu. 1972 yılında Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde doğan Yanık, serbest avukat olarak çalışmaya devam ediyor. 1972 yılında Kadirli'de doğdu. İlk öğrenimini Kadirli'de, orta ve lise öğrenimini Adana Anadolu Lisesi'nde tamamladı. 1995 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Aralık 1996 itibariyle İstanbul Barosu'na bağlı olarak avukatlık stajını tamamladı. Aynı tarihten bu yana serbest avukat olarak çalışmaktadır. İnsan hakları, aile hukuku, çocuk ve kadın hakları alanları ile ilgili pek çok sivil toplum çalışmasında yer aldı. Çeşitli basın yayın organlarında muhtelif tarihlerde mesleki, edebi ve siyasi yazı ve çalışmaları yayınlanmış ve yayınlanmaktadır. AK Parti İstanbul Kurucu İl Yönetim Kurulu üyesi olup 2004 ila 2014 yılları arasında 5 ve 6. dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği yapmıştır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hukuk Komisyonu Başkanlığı, AK Parti Grup Sözcülüğü görevlerini ifa etmiştir. Videomuz bu kadardı dostlar. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.